İyi akşamlar arkadaşlar. Bu dersimizde veri tabanına kayıt işlemini anlatacağız MySQL'de. Daha önceki dersimizde arkadaşlar ne yapmıştık? Veri tabanı oluşturmuştuk. Hemen veri tabanını açalım arkadaşlar. Veri tabanımız nasıl açıyorduk arkadaşlar? WAMP server'ımız kuruluydu. WAMP server'ımızı açıyoruz. Daha sonra arkadaşlar WAMP server üzerine gelip tek klik. Daha sonra P H P MyAdmin diyorduk arkadaşlar. Veri tabanı ismimiz arkadaşlar neydi? Dataydı. Data içerisinde O G R bir'de bir tane tablo oluşturmuş. Evet. Data veri tabanımıza çift tıklayıp açıyoruz. Daha sonra arkadaşlar O G R bir tablomuz vardı. Ona da çift tıklayıp arkadaşlar tablomuzu açıyoruz. Evet. Tablomuzda arkadaşlar O G R no, ad soyad, sınıfı bir de adres alanımız mevcut ve iki tane kayıt girmiştik. Şimdi arkadaşlar projemize geri dönüyoruz. Evet, form birimiz vardı. Form birde öğrenci ekle kliklendiği zaman arkadaşlar form iki açılıyordu. Daha sonra kaydet kliklendiği zaman ne yapacak arkadaşlar? Şuradaki text box'lara girilen ifadeleri ne yapacak? Veri tabanına kayıt işlemi gerçekleştirecek. Bir önceki dersimizde bağlantı sağlandı veya bağlantı kesildi şeklinde arkadaşlar veri tabanı bağlantısı olayını anlatmıştık. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Veri tabanımıza kayıt işlemini gerçekleştirdik. Arkadaşlar hazırlayacağınız projede çalıştırabilir bir sorguya ihtiyacınız varsa arkadaşlar sorguyu çalıştırabilmeniz için MySQL Command sınıfından arkadaşlar bir tanesini türetmeniz gerekiyor. Ben de şu an arkadaşlar bir tane insert into deyimi kullanmam gerekiyor. Yani veri tabanına kayıt için arkadaşlar. O yüzden şurada bir tane arkadaşlar MySQL Command sınıfından bir tane nesne türetmem gerekiyor. O yüzden buraya MySQL Command diyorum arkadaşlar. Buraya K M T diyorum. Siz farklı bir isim verebilirsiniz. Sorgu veya komut şeklinde. Daha sonra eşittir new MySQL Command diyoruz arkadaşlar. Parantez aç kapa noktalı virgül. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bir önceki dersimizde veri tabanı bağlantısı sağlarken arkadaşlar üst kısımdaki connection sınıfından bir tane yeni nesne türetmiş. Bununla ilgili bağlantı satın arkadaşlar yazmıştım. Server eşittir localhost. Şu an localhost'ta çalıştığımız için database eşittir veri tabanımızın ismini yazıyorduk. User root. Daha sonra onu WAMP server kurarken arkadaşlar hangi ismi verdiyseniz o. Password yine WAMP server kurarken arkadaşlar eğer bir herhangi bir password verdiyseniz onu yazıyorsunuz. Ben herhangi bir şifre vermediğim için arkadaşlar boş bırakmış oldum. Connection'ımızı sağladık arkadaşlar. Command'ımızı sınıfımızdan bir tanesini türettik. Şimdi arkadaşlar kaydet işlemine geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar kaydet işlemi için birinci olarak bağlantıyı açmak gerekiyor. Tabii ki sorgu yazdıktan sonra da bağlantıyı açabilirsiniz. Ben açıklama olsun diye arkadaşlar önce bağlantıyı açıyorum. Bağlantı nokta open diyorum. Parantez aç kapa nokta virgül. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yani buradaki open metodunu kullanıyoruz bağlantıyı açmak için. Daha sonra arkadaşlar komutumuzun connection'ı belirtmemiz gerekiyor. Komutun connection'ı eşittir bağ diyorum. Buradaki oluşturmuş olduğunuz connection ismi neyse arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar komutumuzun command text'i yani sorgusunu yazıyoruz. Eşittir diyorum arkadaşlar. Çift tırnak içerisine sorgumu yazıyorum. Tabi burada biraz arkadaşlar S Q L bilgisi gerektiriyor. S Q L'de arkadaşlar veri tabanına kayıt için arkadaşlar insert into deyimi kullanılıyor. Kullanımı şöyle arkadaşlar. Insert Insert into diyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra boşluk bırakıyorsunuz arkadaşlar. Veri tabanınızın ismini yazıyorsunuz. O G R bil. Şurada arkadaşlar, pardon. E, tablonuzun ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Şurada bakın arkadaşlar, benim tablomuzun ismi O G R bil. O yüzden ne yaptık arkadaşlar? O G R bil yazdık. Daha sonra arkadaşlar parantez açıyorsunuz. Alanların ismini yazıyorsunuz arkadaşlar. Tablomuzda hangi alanlar var ise tablomuzda alanlar ismi O G R no, ad, soyad, sınıf, adresti. Bunlar arkadaşlar parantez içerisinde ad, soyad, virgül, pardon arkadaşlar, başlangıçta ne vardı? O G R no vardı. O G R no virgül ad, soyad, virgül sınıfı virgül, daha sonra ne vardı arkadaşlar? Adresi vardı. Daha sonra parantezimizi kapatıyoruz arkadaşlar. Boşluk bırakıyoruz. Values diyoruz arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar tekrar parantez açıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu parantez içerisinde O G R no alanına bilgi nereden alınacak ise onu yazıyorsunuz. Şimdi bilgimiz nereden alınacak arkadaşlar? Textbox birin textinde. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? İki tane tek tırnak. Baştan, baştan yazayım arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Tek tırnak arkadaşlar. Çift tırnak artı diyorum. Textbox birin text'i diyorum. Tekrar arkadaşlar yine tersten yazıyorum. Artı çift tırnak tek tırnak. Daha sonra virgül diyorum. Tekrardan yine tek tırnak, çift tırnak artı textbox ikinin text'i, daha sonra yine artı çift tırnak, tek tırnak, virgül. Neden textbox ikinin text'i dedim? Çünkü ad soyad alanına yazılacak bilgi arkadaşlar textbox ikinin textinden alınacak. Ben çünkü textbox'larımı ona göre ayarlamış oldum arkadaşlar. Daha sonra ne diyorum arkadaşlar? Yine tek tırnak, çift tırnak artı textbox textbox üçün text'i yine aynı şekilde artı çift tırnak. Tabi bunlar kopyala yapıştır ile kısa yoldan da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben anlaşılır olsun diye uzun uzadıya yazıyorum. Yine tek tırnak, çift tırnak artı textbox dördün text'i artı çift tırnak, tek tırnak dedik. Evet arkadaşlar, bu kadar. Sorgumuz bu. Ne yapacak? Textbox'in textine yazılan ifadeyi O G R no alanına yazacak. Textbox ikinin textine yazılan ifadeyi ad soyad alanına, Textbox üçün textine yazılan ifadeyi sınıf alanına, Textbox dördün textine yazılan ifadeyi arkadaşlar ne yapacaklar? Ee, adres alanına yazacak. Şimdi arkadaşlar sorgumuzu yazdıktan sonra sorgumuzu çalıştırmak zorundayız. Sorgumuzu çalıştırmak için arkadaşlar execute non-query sınıfını kullanıyoruz. K M T nokta execute non-query dediğimiz zaman arkadaşlar bu metodu kullandığımızda sorgumuzu çalıştırmış oluyoruz. Sorgumuzu çalıştırdıktan sonra arkadaşlar bağlantıdan çıkmak zorundayız. Bunun için de bağlantı nokta close deyip bağlantımızı kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi çalıştıralım. <clears throat> Öğrenci ekle dedik. Numarası üç yüz kırk beş. Ad soyad Selim Bal dedik. Sınıfı dokuz D dedik. Daha sonra adresini İstanbul dedik. Evet, kaydet diyoruz arkadaşlar. Şu anda kaydetme işlemi gerçekleşti. Birazdan arkadaşlar mesaj kutusu falan da ekleyeceğiz. Daha hoş olacak. Şimdi arkadaşlar bunu yenile diyorum. Evet arkadaşlar, F beş tuşuna basıyoruz. Yenile diyoruz. Evet, yenilendi. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Selim Bal ne yaptı? Veri e, tablomuza eklenmiş oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Şimdi şöyle bir şey yazalım arkadaşlar. Ne yapsın? Kaydettikten sonra message box nokta show kayıt işlemi tamamlandı desin. Bir de şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Kaydetme işlemi gerçekleştikten sonra arkadaşlar text box'larımız temizlensin. Bunun için arkadaşlar şöyle bir şey yapabilirsiniz. Mesela text box birin text'i eşittir çift tırnak, bu şekilde dört tane text box'ı bu şekilde ne yapabilirsiniz? Temizleyebilirsiniz. Veya text box birin text'i nokta clear deyip arkadaşlar ne yapabilirsiniz? dört tane text box'ınızı bunları temizleyebilirsiniz. Yalnız şöyle bir kısalığı var arkadaşlar. Düşünün mesela on beş tane text box'ınız var. Tek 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 on beş tane text box nokta clear yazmak yerine arkadaşlar şöyle bir komut satırıyla işlemi bitirebilirsiniz. For diyorsunuz arkadaşlar. İki defa tab tuşuna basıyorsunuz. I eşittir sıfırdan i küçük <clears throat> this nokta controls nokta count. Bu şu demek arkadaşlar, sıfırdan başla. E, formda kaç tane kontrol var ise ne yap? Hepsini kontrol et. Eğer controls i is text box arkadaşlar, o andaki kontrol eğer text box ise controls controls i nokta text eşittir temizle. Bu ne yapacak arkadaşlar? Kaç tane text box'ınız var ise form üzerinde hepsini temizlemeyi sağlayacak. Şimdi arkadaşlar tekrar çalıştıralım. Öğrenci ekle diyelim. Evet, beş yüz altmış yedi Ela Kara dedik. Sınıfı on C dedik. Adres İstanbul. Evet, kaydet dedik arkadaşlar. Kayıt işlemi tamamlandı dedi. Tamam dedik arkadaşlar. Bak ne yaptı? Text box'ların hepsini temizledi. Bir de arkadaşlar şurada çıkış işlemi dediğimiz zaman ne yapsın? Formu kapatsın. Bunun için arkadaşlar ne diyorsunuz? Çıkışa gelip this nokta close dediğinizde arkadaşlar ne yapacak? Formu kapatacak. Evet, deneyelim arkadaşlar. Evet, çıkış dedik. Ne yaptı arkadaşlar? Formu kapatmış oldu. Evet arkadaşlar, veri tabanına kayıt işlemi bu şekilde. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.